Merhaba arkadaşlar, yeni bir Plants vs. Zombies videosuna hoş geldiniz. En son Adventure'da gece bölümlerinin ilk 5'ini bitirmiştik. Bu bölümde de oradan devam edeceğiz ama önce Zen Garden'ımıza tabii ki bir bakıyoruz. Salyangozumuz yine hiçbir şey yapmayıp uyuyor. Sağ olsun kendisi. Oh, iki elmas. Oh, iki elmas daha. Oyunu bu arada Zen Garden açıkken, hani açık bırakma işini para lazım olursa yaparım gibi düşündüm. Şimdi hiç yapasım da yok biliyor musunuz, uğraşasım yok. O yüzden para lazım olursa bir noktada öyle bir şey yapabilirim. Yaparken söylerim zaten. Şimdi girelim Adventure'a. Tamam. Çok bir şey yok gibi. Mıknatıs zombi. Mıknatıs <laughs> mantardan koyacağız. Onun dışında normal bir savunma yapabiliriz. Şöyle iyiyiz bence.
The zombies are coming.
Tam olarak şeye ne yapmak istediğim konusunda emin değilim. Arkaya mısır mı koysam, şu üçlülerden mi koymaya çalışsam, ikisinden karışık bir şeyler mi yapsam? Ondan tam emin değilim ama iki bayraklı bir şey olduğu için herhalde mısır koyacağım. Çünkü diğerine yetişmeyebilir paramız. Daha koyayım buraya direkt bir mısır. Burayı da kıralım. Güzel. Her yeri hala savunabiliyoruz. Şurayı da kıralım. Huni zombi yine doğru yerden geldi. O da güzel. Şuraya da bir mısır atalım. Gerek olmayacak büyük ihtimalle de. Çok fazla beleş mantarımız var çünkü. Güzel, hala çok iyiyiz. Bir tane mezar taşımız kaldı. Onu da hatta hemen aradan çıkaralım. Bakalım futbolcu zombi gelirse nereden gelecek? Futbolcu göremiyorum. Allah Allah, buranın ilk yarısı bana daha zor gelmişti ama. Futbolcu geldi. Hiçbir şey yapmasak ne olur merak ediyorum.
Bir yağ atılması lazım yalnız. Heh. Acaba bu ekip alabilir mi? Abi mıknatıs koyacaktım. Mıknatısları unuttum. Bu ekip bile aldı bu arada. Tamam. Mıknatısları unutmuşum. Her yere beleş mantar koymaya alıştım. Tamam, bu şekilde sırtımız yere gelmez bence. Hatta şöyle bile yapılabilir. Güzel. Taş koymaya vaktim var mı? Yetebilir aslında ucundan. Ama koymak istiyor muyum ki? O da var. Heh, şunu giderse koyayım buraya. Tamam. Şu an sağlamız. Hadi geçmiş olsun zombi kardeşler. Bomba atayım mı? Ah, bomba. Kolay bir başlangıç oldu. Kapıyı mıknatıs çekiyor muydu ya? Çekiyormuş. Yine mıknatıs yapalım. Bu sefer fazladan bir mıknatıs daha koyarız yani. Ama bunların hiçbiri işime yarayacak şeyler değil gibi. Taş yerine bal kabağıyla idare edebiliriz. Bunlar garanti olması gereken şeyler. Mıknatıs diyoruz. Arkaya koymak için bir tane şundan alsam. Bir de şundan da alasım var aslında da. Bir şeyi kaçırıyor muyum emin olamadım. Hipnoz almamış oluyoruz. Ama zaten mıknatıslarımız doğru çalışırsa hipnoza gerek kalmayacak. Alan vuran bombamız olmamış oluyor. Sadece squash'imiz olmuş oluyor. Tankı alırsam. Ama alacağım gibi. Böyle bir deneyelim. Kötü oynamazsam sanki sıkıntı çıkmaz gibi. Şu mezar taşının yakınlığı tabii hoş değil.
Zombies are coming.
Evet. Yazı turayı da kazanamadık. İstediğimiz yerden gelmedi. Ama sıkıntı çıkmayacak herhalde. Yetişmiş olmamız lazım. Tamam, şu arkaya korkaklardan dizmeye başlarız. Gerek oldukça. Ondan sonra da ön tarafa mıknatıs artı tank. Mıknatısın önüne tank koyarım. İkisine de bal kabağı koyarım gibi hayal ettim ama bunlar burayı böyle alır mı ya? Bence alır. Almalılar.
Şu taşa çünkü şu an bir şey yapmak istemiyorum. Paramız zaten sıkıntılı. Beleşleri koyalım. Şu an yapabilirim galiba buna bir şey. Güzel. Güneş mantarlarını bitirdik. Huni zombi de daha gelmiyor. O da güzel. Huni zombi hala yok. Tamam. Bakalım burayı alabilecek miyiz? Herhalde sıkıntısız bir şekilde alırız. Şuraya mıknatıs, önüne de tanktan bence koyulabilir. Ama ekonomimiz hala tam yerine oturmadı. Mantarlar tam büyümediği için. Şurayı açalım. Şuraya bir mıknatıs atacağım. Önüne bir şey koyalım. Ha, diğer mıknatısın yerine mantar koymuşum. Güzel. Kapı zombinin kapısını aldık. Şuraya da mıknatısımı atayım. O da çok iyi denk geldi. Önlerine de tank atacağım. Biraz param biriksin. Hemen tank artı bal kabağı yapıştıracağım. Evet, yaptık gibi. Buraya kadar geldikten sonra sıkıntı çıkmaz herhalde artık. Mesela şuraya tank, bal kabağı. Olay bitti artık. Hemen şuraya da yapalım bal kabağı gelince. Ha, bir de arka hatları da şöyle korkaklarla değiştireyim. Pardon, dışarı tıkladım. Bu ne? Şuraya bir mıknatıs daha atayım ben. Tamam. Şuraya bir tank artı bal kabağı. Şurayı da şöyle yapalım. Beleş mantarlarımızı da unutmayalım.
Güzel. Mıknatıslarımız yetişiyor şimdilik. Şu alt taraflara koymayacağım. En alta ve en üste. Ya da koymalı mıydım? Bunlara yetişemedik. Ucundan yetiştik de. Güzel ya. Ucundan olsa da yetişiyoruz. Tamam, harikayız. Şurası boşalmışken şurayı da alayım diyorum. Boşalmıyor hiç. Aa, yetişemedim ya. İstediğim düzene. Ha, balkabağım gitmiş. Hayır. Koruyamadım balkabağımı. Neyimi? Tankımı, tank mantarımı. Tamam. Biraz daha zamanım olsa ya da biraz daha hızlı yapsam tam istediğim savunmayı yapabiliyordum da yetişemedik. Yine ama kolayca geçtiğimizi söyleyebiliriz bence. Sarımsak koymuş. İyi, bir sarımsak oyunu yapalım. Bir bölümü sarımsaklı geçmek istiyordum. Bu bölüm o bölüm olabilir. Sarımsak yapasım da yok biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü dansçı zombi var ya. Dansçı zombiyi diyelim istediğimiz satıra getirmeyi başardık. Ama o sırada bir dans etse üstten alttan zombiler gelir. Yani bir yeri tamamen boş bırakayım, tamamen bir satıra yoğunlaşayım yapamam. Çünkü dansçı zombi var. Onunla ekstra uğraşmam gerekir. O yüzden sarımsağı bu bölümlük kullanmak istemiyorum. Mıknatıs zaten işe yaramıyor bu bölümde. Hiçbir şey gelmediği için. Yine korkaklardan koysak, önlerine de taş koysak. Şunun için bir tane bir bomba alınabilir belki. Bir de taşın önüne diken koysak mesela. Bir de bundan almamız lazım. Bu bölümü de böyle geçelim. Bence geçeriz.
The zombies are coming.
Yazı turayı kazandık mı? Kazandık. Güzel. Tam yazı tura değil ama siz anladınız onu. 3/5.
Güzel. Hala huni zombi getirmiyorlar. Şuraya bir destek yapalım. Tamam. Şuraya taş. Önüne de hemen birazcık diken atmayı planlıyorum. Tabii önce buraları kırmamız lazım. İlk dansçı zombiye direkt şey de atabilirim aslında. Direkt bomba da atabilirim. Çünkü şu an dansçı zombiyi alabilir miyiz? Alırız aslında ya. Bir de bu wave çok uzun değilmiş. O biraz sıkıntı. Eyvah. Dansçı öne geçti de. Yakaladık herhalde. Çikolata. İkinci çikolatamızı kazandık. Bugün akıyor maşallah. Her yere taş yapmaya yetişemeyeceğiz gibi duruyor ama canımız sağ olsun diyelim. Aslında yetişir miyiz ya? Bilemedim. Yetişemeyiz. Her yere diken yapabiliyoruz ama bir de ortaya koyacağım. Orta daha kritik gibi. Çünkü bence dansçı zombi sadece şuralardan gelebilecek şekilde ayarlamışlardır. Yoksa üst tarafa dansçı zombi çıkaramıyor. Bence onu şey yapmışlardır. Kesin düşünmüşlerdir. Şöyle olacağını fark ettim. Hani ilk dansçı zombi gelmeden önce de çok bir sıkıntı olmaz. Zaten o zombiler normal zombiden de daha zayıf herhalde. Direkt ölüyorlar. Güzel. Yine tam ucundan geçtik. Yani istediğim savunmayı kuramadan biraz önce geçmiş olduk.
Ama yine kolaydı. Kapı zombi eklemişler şimdi. En azından bu sefer işe yarar bir şey vermiş. Geçen bölüm bombayı hiç kullanmadım da bombasız iş yapmak birazcık riskli. Şöyle yapsam olur mu? Hemen eksik neyimiz var diye bakıyorum. Bombamız eksik. Diken almasam, onun yerine bomba alsam bence kurtarırız. Bence böyle kurtarır ya.
Farming.
Şurayı alalım. Burası çok yakın. Kapı zombileri inşallah erken gelmeye başlamaz. Yoksa kiraz atmak zorunda kalabilirim direkt. Şeyi nereye koyacağımı bilemedim. Tank zombi şurada olsa, arkasına da önüne de taş koysak. Ya bir önüne koyacağım. Taşı en uca koymayı deneyeceğim. Ama işte oraya kadar açılabilecek miyiz? O sıkıntı. Gerçi bu bölüm 3 bayrakmış. Belki rahatça yetişiriz. Paramız şu an iyi durumda ama şu mezar taşlarından kurtulmam lazım. Bir de bomba atabilirim burada geleceklere. Şuradan bir tane geliyor mesela. Başka gelir mi diye biraz beklemek istiyorum. Şöyle bir bomba yakışır. Tamam. Hoş olmadı. Neyse. Oraya koymak istemiyordum ama şu mezar taşı şanssız denk geldi.
Hadi kapı zombi hadi. Tank zombi yalnız kaç saat öldüremedi ha. Aa. Ulan. Ben tank zombiye biraz fazla güveniyorum herhalde ya. Tamam, birazcık şey oluyor ama hallediyoruz. Birazcık zor oluyor. Buraya bir bomba atayım mı ben? Şimdi takip edemedim. İşler karışmasın. Üst taraf biraz zayıf, o yüzden destek koydum üst tarafa ama şuraya da biz destek çakalım. Aa, hayır.
What?
Niye onu koydum bilmem. Niye onu koydum bilemedim. Tamam. Şu an bitirdik. Tam değil, şu an bitiriyoruz. Evet, burası oldu. En üst satıra. <laughs> Tamam ya, buradan fena gözükmeyen bir durumdayız. Tankım gitti. Patlatmıyorum lan. Tank zombilerime güveniyorum. Hadi tank zombiler. Uf. Ucundan yine savunmamızı tamamlamayı başardık. Yine aynı mesaj. Gece yarısı atıştırmalığı için sizi ziyaret etmek istiyoruz. Dondurma ve beyin nasıl geliyor kulağa? Zombiler. Son bölümümüze geldik.
The zombies are coming.
Ateş eden bir şeyimiz yok mu ya? Oha, bir tanesi alabiliyormuş bu normal zombileri. Ben niye alamıyorlar gibi aklımda kalmış. Ben bunca yıldır iki tane koymaya çalışıyorum. Güzel. Üst satırda da bir kavga yarattık. Birebir de bakalım hangimizinki alacak. Böyle yapsam ne oluyor? Güzel. Bizimkinden geçiyor. Hoş değil ama ya. Biraz güçsüz kaldık. Yeme be. Yeme be. Yedi. Bomba atsaydım ya. Çok bombam var zaten. Hipnoz da atabilirdim gerçi. Yerim doldu diye bir şey atmak istedim. Yoksa biraz daha beklerdim de. Şuna hipnoz atayım direkt. Buna da hipnoz. Ama biraz gelsin istiyorum arkasındakilere de yetişsin diye. O yüzden beklemem gerekiyor ama bekleyince de canları azalıyor biraz. Tamam. En azından mezar taşlarından kurtulduk. Biraz bomba atmam lazım ya.
Gerek var mıydı buna? Yoktu herhalde ama. Bunu da en üste koysam daha iyi olurdu. Şimdi gördüm. En üst biraz zayıfmış. Tamam. Yukarısı dolu olmasın da. Yukarısının dolu olması yapabileceğimiz en kötü şey olabilir. Eyvah. Futbolcuyu da patlatsak mı? Dondurayım bakalım ne olacak? Yetişebileceğiz mi? Patlatmam lazım ya. Şimdi çok yakında olduğu için patlatmak istemiyorum şu an. Krater olacak diye. Neyse, öldü. Birazcık acı çektireyim. Güzel. Yine kolay bir bölüm oldu. Ve sonraki bölümümüzü de görmüş olduk. Artık havuz bölümlerine geçiyoruz. Yeni bitki alamamış olduk. Zen Garden'ımız hala aynı. 30.000 verip acaba mantarları yetiştireceğim yeri de alsam mı artık? Çünkü onları belli ki almam lazım. Bana vermeyecekler bedavadan. O anlaşıldı. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar diyelim. Sonraki bölümlerde Adventure'dan devam eder miyiz yoksa şu Puzzle Endless'lara bir bakabilirim gibi hissettim ama çünkü sadece Adventure oynamak şu an biraz sıkıcı olabilir gibi geldi. Onlara bir ara verip şu sonsuz puzzle'larda başarım kaç istiyorsa onu almaya çalışabiliriz bir süre. Buradan devam da edebiliriz. Bakalım. Şurayı tam ortaladığım zaman kaç oluyor şu an? Buranın gündüzü var 3. Buranın gecesi var 4. Orada galiba sis de geliyor. Sonra da 5 çatı galiba. Çatının gecesi yok sanki. Burası belki durmak için güzel bir nokta olabilir. Ama daha karar vermedim. Sonraki videoyu çekerken karar vermiş olurum diye umuyorum. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.
1, 2, 3. I like your tricycle.